Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Steam'de bildiğiniz gibi yaz indirimleri var yani. Burada da bedava çıkartmalar veriliyor bu Steam'de. Burada mağaza kısmına girip sol üstten öne çıkanlar kısmına basıyoruz. Böyle bir yer geliyor. Şu e, minibüsün olduğu resmi. Buradan böyle farenin ortası şunu indirerek veya şu sağ taraftaki şeyden indirerek biraz aşağı iniyoruz. Burada rastgele çıkartma yazıyor. Resim tam yüklenmedi bende. Yüklendi şu an. Sağ tarafta orta kısımda bir rastgele çıkartma yazıyor. Bunu bir kere basıyoruz. Çıkartmayı al diyoruz buradan. Mesela bana bunu verdi. Size daha farklı şeyler de verebilir. Mesela ben bunu bana çıkan arkadaşlarımla göstereyim sizlere. Bak mesela ben şuraya şöyle bir yazı yazayım. Karışmasın diğerleriyle. Bak bakın bu çıktı. Evet, hepsini toplu şekilde göstereceğim birazdan. Görmüş olduğunuz gibi bana bu çıkartmalar geldi. sekiz gün boyunca bu çıkartmaları almışım yani. Her gün bedava çıkartma veriyor. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.